Evet değerli MelAlp Deri müşterilerimiz. Şimdi gördüğünüz gibi şu an Glaze'i, Premium Glaze'lerimizi yapıyoruz. Bunlar kızıl taba dediğimiz bir renk. Sizler için makina yüzümü, yani kombine derisi olup birinci kalitedir. Özenle inşallah üretiyoruz sizler için. Terslerine gelince tersleri malum bizim premium serimizin arka kısmı sıfır tıraş olup aynı zamanda boyalıdır, finisajlıdır. Gördüğünüz gibi herhangi bir leke, siyahlık, yağ kusması vesaire herhangi bir şey yoktur. Şimdi burada da size bunlar bizim kemerlik derilerimiz, kahveler. Şimdi burada size göstereceğimiz, şöyle baktığımızda, kırdığımızda mükemmel bir efekt görüyorsunuz. Veren bir seri. Şöyle kırıyoruz. Bakın şöyle kırdığımızda muhteşem bir efekt alabiliyoruz. Kızıl taba dediğimiz çok ama çok güzel bir ton. Bunlar da bizim siyah napa derilerimiz. 1-1-1-2 kalınlığında olup natürel finisajdır.